Selamlar arkadaşlar, ben Yiğit. Bugün sizlerle birlikte arkadaşlar DLS Galatasaray 2023-2023 yamasını yapamamışsınız. İşte hepiniz yazdı. Ben bunları neden yapamadığınızı yani anlamadım. Belki bir şeyleri eksik yapmışsınızdır diye düşündüm. Bir tane arkadaşımız dedi işte kanka baktım işte stadyum mu olmuyor, bir şey yazdı, tekrar yaptım gene olmadı dedi. Bazılarınız forma nasıl yapılıyor dedi, logo nasıl yapılıyor dedi. Yani çoğunuz yapamamış belli buradan. Ben de bu videonun tekrarını yapacağım. Şimdi sizler arkadaşlar ayrıntılı bir şekilde bak, videoyu ne olur sarkıtmadan izleyin yani. Bunu şiddetle size öneriyorum. Eğer sarkıtarak izlediyseniz de belki ondan kaybetmiş olabilirsiniz. Yani yapamamış olabilirsiniz. Ya da telefondur, azdır. Bundan dolayıdır veyahut da ne bileyim başka başka şeylerden de olabilir. Bilmiyorum ama çoğunluğu yani tahminime göre telefonunuzun markası kötüdür ya da depolama alanı çoğu yani doludur. Bu yüzden yapamıyorsunuzdur ya da bilmiyorum başka ne sebep olabilir. Hiç bilmiyorum. Belki telefonunuza virüs girmiş olabilir. Yani ben zaten bunu antivirüs programı var bende. Neredeydi o? Bir tane program vardı da. Ben de zaten o antivirüs programı var. Ondan dolayı böyle rahat yapabiliyorum. Ha şu. Aha burada AVG yazıyor. Gördünüz mü bilmiyorum da. Şurada. Hı. Bu arkadaşlar yani benim şey yaptığım antivirüs programı. Ben bunu yükledim. Böylece yapabiliyorum. Yani sizde de antivirüs programı yoktur. Belki bu yüzden olabilir. Şimdi yamaya geçelim. Ondan önce size bir yamayı tekrardan göstereyim. Anlarsınız zaten. Bu arada kadro için full max seviye işte adamlar da var. Birinci seviye adamlar da yapabilirsiniz. Hem yani istediğiniz kadroyu yapabilirsiniz. Ne demek istediğimi şimdi anlayacaksınız. Şimdi bakın kadro ya en düşük seviyedeki oyuncular olacak ya da en yüksek seviyedeki oyuncular olacak. Ben ikisini de göstereceğim size zaten nasıl yapıldığını. Şimdi geçelim. Stadyumda sorun yaşamışsınız galiba. Stadyumda böyle. Stadyumu zaten şöyle yaparsınız mesela. İşte böyle yaparsınız. Gene böyle Galatasaray logosu gözükür. Bazılarının yani böyle gözükmeyebilir, bilmiyorum da. Kötü de gözükebilir. Şimdi şey göstereyim bir de bir. Ya antrenmana girdik yanlışlıkla ya. Of.
Arkadaşlar şey yok yalnız. Icardi yok. Onu neden almamış onu bilmiyorum da. Icardi'yi almak için bir tane oyuncu satacaksınız. Ondan sonra Icardi'yi alacaksınız. Luyindama falan var. Ondan sonra Boey var mı ya? Boey'i hiç görmedim de. Bakalım bir. Evet, Sacha Boey var. Luyindama'nın yerine alın mesela onu. Galatasaray'ın kendi kadrosu için Icardi'ye bir bakalım. Bir dakika, 8'den çıktı ya. Icardi, Mauro Icardi 32 oyuncu olduğu için olmuyor. Mesela Luyindama'yı satın arkadaşlar. Luyindama 2022-2023 yamasında normalde olmaması gerekiyor. Çünkü şu anki kadroda yok zaten Luyindama. Onu satıp Icardi'yi alabilirsiniz. Daha başka bu oyuncuları da alabilirsiniz oyuncu satıp. Yani fark etmez benim için. Kendi şeyinize göre yani. Evet. Logo böyle. Logo zaten öyle. Takımın adı Galatasaray. Anlatmama gerek yok. Hızlıca geçeceğim. Formalarda böyle. L göstereyim hemen. Ondan sonra şimdi yamaya geçelim arkadaşlar.
Arkadaşlar bu arada yapamama sorununuz şundan da olabilir. Ben tabletten yapıyorum. Tabletim Android olduğu için yani yapabiliyorum ama sizin tabletiniz veya telefonunuz iOS.
Ondan da kaynaklanıyor olabilir. Yapabilirseniz yaparsınız yani. Şimdi Google arama motoruna GS 2022 2023 Yama Sami MZ yazın arkadaşlar. Ondan sonra arkadaşlar bakın gördüğünüz gibi ilk gelen siteye tıklayın, tamam mı? Tıklayın. Bu arada Mata da yok galiba ya. Mata da yok, evet. Mata da olmayabilir. Mertens'te Torreira var da Mata'yı görmedim. Mata'yı da kendiniz alırsınız artık. Geliyorsanız en aşağıya. Burada 4 tane şey var. Bakın. Aha burada. Böyle. Şimdi APK bir dakika. Şu kalemle göstereyim. Şurada şöyle 4 tane şey var, link. Buradan bunu hepsini yükleyeceğiz.
Hepsini yükleyin arkadaşlar. Önceki videoda hiçbirini yüklemedim. Şimdi hepsini yükleyeceğiz. Tabii ben önceden yüklediğim için yüklemeyeceğim de. İlk siz basalım. O yeşil olanlara basacaksınız. Buradan şu maviye bir dakika. Şuraya tıklayın. Tıklayın. Ondan sonra arkadaşlar siz indir diyeceksiniz. Yine de indir diyeceksiniz. Ben indirmiyorum. Buradan ikinci OBB Nef stadı yazıyor burada. O yeşile basıyorsunuz. Tekrar maviye basıyorsunuz. Buradan gene indire. Ondan sonra Data GS 100 kadro yazıyor. Buna basıyorsunuz. Gene maviye basıyorsunuz. İndiriyorsunuz. Ondan sonra Data GS normal kadro. Buraya basıyorsunuz. Maviye basıyorsunuz. Ondan sonra yüklüyorsunuz. Hepsi yüklendikten sonra Zarchiver'e geçiyorsunuz arkadaşlar. Bir saniye. Çıkayım hepsinden. Zarchiver'e geçin. Ondan sonra arkadaşlar şuradan Download klasörüne gelin. Ondan sonra Download klasöründen bakın ilk önce stadı yapalım biz. İlk stadı yapalım. Stadyum şöyle yazıyor. OBB Nef Stadyumu samimz.com.zip yazıyor. Ona basın. Bastıktan sonra buradan şuna basacaksınız. Görüntüleye. Bir saniye. Görüntüle. Ondan sonra burada buna basılı tutuyorsunuz arkadaşlar. Basılı tutun. Ondan sonra buradan kopyala deyin. Kopyala dedikten sonra şuradaki oka basın. Yukarıya gelin. Buradan Android deyin. Android dedikten sonra şuradaki OBB var ya, küçük harflerle yazılmış OBB. Ona basın. Sonra buraya kopyalayın. Sonra tüm dosyalara uygula var burada. Buraya basın. Tüm dosyalara uygula var. Bir saniye ya. Heh. Ona basın, ondan sonra değiştire basın. Zaten olacak. Ben yaptığım için iptale basıyorum. Siz yapacaksınız ama. Şimdi tekrar download klasörüne gelin. Bu sefer ilk
Ben normal kadroyu göstereyim size. GS 22 23 normal samimz.com.zip.
buna basın. Görüntüle deyin. İlk gelen işte o
Şey var ya, klasör, ona basılı tutun, kopyala deyin.
En üstteki oka basın.
Android'e gelin. Data'ya girin. Buradan kopyalayın. Yine tüm dosyalara uygula. Değiştir deyin. İptal. Neyse, arşiv başarıyla çıkartıldı. Normalde yapmayacaktım da yaptım. Bir şey olmaz. Tekrar Download'a gelin. Bu sefer full, yani tam seviye
İstiyorsanız GS 22 23 100 samimz.com.zip'e basın.
Ondan sonra görüntüle deyin. İlk gelen klasörü tam, ondan sonra kopyala deyin. Bakın arkadaşlar, bu işte bunu yaptıktan sonra anlatayım hatta. Yukarıdaki oka basın, Android'e gelin. Data deyin. Buraya kopyalayın. Tüm dosyaları uygula, değiştir deyin. Arkadaşlar yaptık. Şimdi şey yapacağız. Bakın. Siz o şey hangisini full kadro yapmak istiyorsanız o yüzlük şey klasör var.
Onunla yapın. Eğer birinci seviye kadro istiyorsanız
Basın. Şimdi DLS'ye girelim. Arkadaşlar bakın, bu kadar sizin için uğraşıyorum. Ne olur bir like'ınızı alırım ya. Bir yorum, bir like atın. O kadar uğraşıyorum. Hiç abone de yani abone de olunmuyor. Ne kadardır video atamadım. Bilmiyorum yani, niye abone olmuyorsunuz? Neden like atmıyorsunuz? Yani 5000 görüntülenen önceki işte DLS 22-23 yaması 5000 görüntülendi ve yani o 30 tane 40 tane falan like geldi. Yani en az 1000 tane falan gelmesi gerekiyordu o videoya bence. Bulut senkronizasyon denetleniyor. Burada bekleyin arkadaşlar. Ya neden çıkıyor ya? Of. Neden çıktığını bilmiyorum arkadaşlar. Niye olmuyor? Sizde de böyle oluyor olabilir belki.
Bakın attı. O zaman arkadaşlar
Galatasaray yüzlük kadro olmuyor ya. O kadrodan dolayı almıyor. Siz normal Sami MZ'yi yapın. Normal yapın aynen. Bak yüzlüğü yapınca oyuna girmiyor. Neden olduğunu bilmiyorum. Şu hemen normali bir yapayım ben. Hemen yapayım. Yaptık. Girelim oyuna.
İnşallah girer ya. Girmezse de yapacak bir şey yok. Böyle oluyor yani. Dediğim gibi bakın girmedi.
Neden girmediğini bilmiyorum ama girmesi gerekiyor normalde.
Girmeyecek ya. Hah. Buradan iptale basın. Çıkacak mı? Ya neden atıyor ya? Of. Bununla uğraşacağız şimdi ya. Tövbe. Arkadaşlar eğer benim buna olmazsa yapacak bir şey yok yani. Böyle yapacaksınız. Öncekinde oldu da şimdi neden girmiyor oyuna? Hiçbir fikrim yok. Tamam, girmiyor. Girmiyor arkadaşlar, yapacak bir şey yok yani. Bende neden girmiyor hiç bilmiyorum. Yani benim bir sürü oyunum var zaten, ondandır ya da depolama alanı fazla doldur ondan girmiyordur, bilmiyorum. Daha demin giriyordu da. Son kez daha deneyeceğim. Eğer olmazsa zaten videoyu bitirip kapanışı yapacağım. YouTube'a atacağım videoyu. Yapacak bir şey yok yani. Yani olması lazım. Niye olmuyor hiç bilmiyorum ama. Şeye giriyorum peki, bir dakika. Normal şey, ha bir dakika. Ha. Exit safe mode. Arkadaşlar size böyle bir şey olursa şey yapın. Exit safe mode var aşağıda, ona basın. Köşedeki. Eğer girmezse benim daha demin olduğu gibi atarsa ona basın. Gene atacak galiba ya. Tamam arkadaşlar, atıyor, yapacak bir şey yok. Şeye giriyor mu diye düşünüyorum. Oraya da girmez yüksek ihtimalle. Bakın buraya girdi. Fakat buraya girmiyor. Neden girmediğini bilmiyorum arkadaşlar. Yani sizde böyle oluyor olabilir. Pek bir bilgim yok. Neden girmedi? Niye olmadı? Yani hiçbir fikrim yok. Belki de tablet yani virüsle alakalı bir şey olabilir. Bu yüzden antivirüs beni işte koruduğu için oyundan atıyor. O yüzden olabilir. Video böyleydi arkadaşlar. Umarım işinize yaramıştır. Eğer girmezse yapacak bir şey yok. Yani bilmiyorum. Umarım siz de girer. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.